Sana bir içecek ısmarlayayım mı?
Sihirli bir iksirin var mı? Hey, hafızada olağanüstü olmama ve her şeyi öğrenmeme yardım edecek bir iksir koymaya ne dersin bana?
Aslında onu pek beceremiyorum. <laughs> Ama ben evet, senin tüm konularını biliyorum. Neredesiniz?
Aslında hiçbir yerde. Doğrusu notlarımı bulamıyorum. Onları nerede bıraktığımı bilmiyorum.
Pistteki gösterinden dolayı seni tebrik ederim.
Beğendin mi?
Hı hı.
Doğrusu patenlerle hiç dans etmemiştim. Açıkçası bu çok hoşuma gitti. Bir sürü hatam oldu. Hatta neredeyse düşüyordum.
Eğer düşmeseydin postacı kız olamazdın, değil mi? Gerçekten iyiydin. Potansiyelin fark edildi. Aslında hala bir iki teknik hatan var.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, hedefimiz de bu. Her gün geliştirmeye devam etmek.
Ne oldu, notlarını bulabildin mi?
Hayır, hayır, hayır demiştim. <sighs> Açıkçası sınavı geçebilmek ve piste gelebilmek için onları bulmak istiyorum. Bulmam gerekiyor.
Sınavın pistte ne ilgisi var ki?
Bak, <laughs> meşhur seviye sınavından kaldım. Eğer onu fevkalade bir şekilde geçmezsem beni piste göndermeyecekler.
Sana koçluk yapmayı önermiştim. Çalışmanda sana yardım edebilirdim. Daha fazla ne yapabilirim bilemiyorum.
Çilek çocuk, senden hiçbir şey için yardım istemedim.
Ama eğer kabul etmiş olsaydın şimdi hepsi için zamanın olacaktı.
Aynı şekilde sevgilin de seni bırakmazdı.
Ha, yapmak istediğim şeyi yaparım. Sevgilimden izin almama gerek yok.
<laughs> Sana inanmıyorum.
Bana inanmıyor musun?
Hey hey hey!
No.
Ha, affedersin, affedersin, çok çok affedersin. Hayır hayır, bak bak beni affet, tamam mı? Fark etmedim. Bu sanki ben ne yaptığımı bilmiyorum, özür dilerim. Bak bu su ve tuzla çıkar, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Su ve şekerli de olabilir. Ama bilmiyorum, kazırsan da çıkabilir.
Pekala, lekeler konusunda uzman birine göre güvensizsin. Şimdi en iyisi beni takip et çünkü burada beni oldukça kirlettin.
Evet, affedersin, gerçekten çok özür dilerim, fark etmedim.
<laughs> Emin misin?
Gerçekten.
Pekala, hadi sakin ol, sorun yok.
Evet.
Ha, affedersin, <laughs> affedersin.
Ne oluyor böyle?
<laughs>
<laughs> Bu nedir, bir savaş bildirimi ya da öyle bir şey mi?
Hayır, pekala, bu bir savaş deklarasyonu falan değil, sakin ol.
<laughs> Hayır.
Hayır, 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 dur, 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 dur.
Hey hey hey, barış imzalayalım mı? Pişman olup sana her şeyi fırlatmadan önce kendini temizle.
Pekala.
<laughs> Dur dur, şurada bir şey kaldı.
Ha?
Dur. <laughs> Dur bekle.
Beni daha da mı kirleteceksin?
<laughs> Burası leke olmuş.
Ve burası da.
Evet.